Merhaba arkadaşlar. Mezun sınıflarda en son mide dahil mideye kadar kalmıştık. Şimdi ince bağırsaktan devam ediyoruz. Şimdi ince bağırsakta üç tane bölüm var. Duodenum, jejunum, ileum olmak üzere üç tane bölümden mide, meydana geldiğini görüyoruz. Bu duodenum mide bölümüne bağlı. Dolayısıyla asitli kimus duodenuma dökülmüş oluyor. Jejunum orta bağırsak diye geçen kısım, ileum da kıvrımlı bağırsak olarak ifade edilen kısımdır. Dolayısıyla bu ileumdaki de kalın bağırsakla bağlantılı olarak devam eder. Bizim bu duodenumdan salgılanan üç tane hormonumuz var. Bu hormonlar bizim için oldukça önemli. İnce bağırsak organı yaklaşık altı yedi metre uzunluğunda olan karma bir bez. Şimdi onu unutmayalım bir kere. Bu karma bir bez. Zaten daha önceden bundan bahsetmiştik. İşte karma bezler nelerdir? Mide de bu karma bezler arasındaydı. İnce bağırsak, pankreas ve eşeysel bezler bizim karma bezlerimizdi. Karma bezler hem enzim hem hormon salgılayan bezler olarak biliniyorlardı. Duodenumdan salgılanan e, hormonlara baktığımız zaman bunlar sekretin, kolesistokinin, enterogastrin adındaki hormonlardır. Bunların tabii hepsinin ayrı ayrı görevleri var. Onlara bakacağız. Peki ince bağırsakta neyin sindirimi olur? İnce bağırsakta arkadaşlar yağların sindirimi burada başlar ve burada biter. Bununla birlikte geri kalan midedeki işte proteinlerin, ağızdaki karbonhidratların sindirimi oralarda başlamıştı. Onların da sindiriminin yine ince bağırsakta sonlandığını görüyoruz. Dediğim gibi karma bir bezdir. Zaten şuraya da yazmışım. İç yüzeyinde burada besinlerin emilimini yapan mikrovilluslarda bulunur. Peki bu hormonların görevleri neler? Sekretin hormonunun görevi şu. Şimdi pankreastan üretilen, onu da size şöyle göstereyim. Şimdi şurası bizim midemiz. Şurası Vater kabarcığı. Burası mide. Burası pankreas. Şurası karaciğer. Şurası safra. Şurası da koledok kanalı, Wirsung kanalı. Burası karaciğerimiz. Şurası da safra. Sekretin dediğim hormonun görevi şu. Pankreası bikarbonat iyonlarını, ürettiği bikarbonat iyonlarını Vater kabarcığına dökmesi için uyarır. Karaciğeri de safrayı üretip safra kesesine göndermesi için uyarmış olur. Kolesistokinin dediğim hormonun görevi de şudur. Pankreas öz suyunun tamamen Vater kabarcığına dökülmesini sağlar. Bununla birlikte safra kesesinin içerisinde bulunan safranın da buradaki koledok kanalı yardımıyla Vater kabarcığına dökülmesi sağlanmış olur.
Peki enterogastrin adındaki hormonun görevi nedir dersek, enterogastrin de gastrinin aslında antagonist olarak tam tersi etkisini yapar. Gastrin biliyorsunuz besinler mideye ulaştığı zaman mide hareketlerini hızlandırıyordu ve benim besinleri sindirmeme yardımcı oluyordu. Bunu da vagus siniriyle gerçekleştiriyorduk. Enterogastrin de buna, bunun tam tersini yapar. Yani besin mideyi terk ettikten sonra mide hareketlerini yavaşlatmış olur diyoruz. Peki villusun yapısına bakmış olursak, şimdi ince bağırsakta dedik ki besinlerin emilimini yapan villuslar bulunur. Bu villusların yapısı nasıldır? <clears throat> Şu şekilde girintili çıkıntılı bir yapıya sahiptir. Burası bizim mukoza tabakası dediğimiz tabaka. Şurası alt mukoza tabakası, şu kısım. Şurası da kaslı yapıdan meydana geliyor. Dolayısıyla yapısında düz kas var. Kasılma gevşeme hareketleriyle birlikte besinlerin emilimini gerçekleştiriyor. Yine yapısında atar damarlar, lenf damarları, şu üsttekiler atar damarlar, hemen altında bulunan maviyle gösterilen lenf damarları ve şu en altta gösterilen turuncuyla gösterilenler de toplar damarlardır. Dolayısıyla atar, toplar ve lenf damarlarıyla kuşatılmış da bir yapısının olduğunu görüyoruz. İnce bağırsakta dıştan içeriye doğru bağ doku, düz kas ve epitel doku bulunur. Zaten bu mideden itibaren tüm dokularda vardı. Dolayısıyla burada da aynı şekilde var. Peki ince bağırsaktan salgılanan hormonları öğrendim. Neydi bunlar? Sekretin, kolesistokinin ve enterogastrin adındaki üç tane hormon salgılanıyordu. Peki ince bağırsaktan salgılanan enzimler neler? İnce bağırsak öz suyunda benim neler bulunuyor? Proteinlerin sindirimine yardımcı olan enterokinaz, erepsin, aminopeptidaz, dipeptidaz bulunuyor. Nükleotitlerin sindirimine yardımcı olan, yani D N A'nın R N A'nın sindirimine yardımcı olan nükleotidazlar, nükleazlar, ee, yine dekstrinaz adındaki bir enzim, maltozun sindirimini yapan maltaz, dekstrinaz da dekstrinin sindirimini yapıyor. Bu da bir karbonhidrat çeşidi. Sükrozun sindirimini yapan sükraz, laktozun sindirimini yapan laktaz ince bağırsaktan salgılanan enzimlerdendir diyoruz. Peki mide, pankreas ve karaciğerden gelen maddeler nokta nokta adındaki boşluğa dökülür. Az önce gösterdim. Neresi? Şuraya. Bu boşluğun adı nedir? Vater kabarcığı adındaki boşluğa dökülür. Şimdi şurayı tekrardan hatırlayalım. Pankreasın içinde bulunan bikarbonat iyonları ve karaciğerdeki safra nereye dökülüyordu? Buradakiler buraya, buradaki de safra kesesine. Hangi e, hormon yardımıyla? Sekretinle. Peki pankreas öz suyunun Vater kabarcığına, safra kesesindeki safranın da yine Vater kabarcığına dökülmesini sağlayan hormonun adı neydi? Bu da kolesistokinin adındaki hormondu.
Pankreas öz suyu ve bikarbonat iyonları, pankreas öz suyu ve bikarbonat iyonları Wirsung kanalı ile safra koledok kanalıyla Vater kabarcığına dökülür diyoruz. Peki kalın bağırsağa da bakalım. Şimdi kalın bağırsağımızda bizim şurası, şu sarıyla gösterilen bölge kör bağırsak, çekum adıyla isimlendirilen bölge. Bu kör bağırsak dediğim yer kalın bağırsağın ince bağırsakla bağlandığı kısım. Çünkü bunun içinde ne var? İnce bağırsak var. Şurası yükselen kolon, enine kolon geçiş kolonu, inen kolon olarak ifade ediliyor. Şurası da son kolon. Ve burada bir de rektum adındaki bir bölge var. Rektum anüse açılıyor. Dolayısıyla anüsten de dışkı gönderilmiş oluyor. Kör bağırsağın ucundaki parmak şeklindeki çıkıntıya biz apandis diyoruz. Apandisin iltihaplanmasıyla da apandisit adındaki durum oluşuyor biliyorsunuz. Yani çok da tehlikeli bir şey bu aynı zamanda. Apandisit işte ameliyatı falan olan insanlar varsa aranızda bilmeniz gerekir. Ee, eğer patlarsa apandis kırk sekiz saat içinde en geç bütün vücuda bakteriler yayılarak <clears throat> çok şiddetli bir enfeksiyona neden oluyor. Şimdi devam edelim. Şimdi kalın bağırsakta arkadaşlar artık zaten sindirim olmuyor. İnce bağırsaktan sindirimi biz tamamladık. Artık kalın bağırsakta birkaç tane zaten görev var. Onlardan bahsedeceğim. Emilim falan gibi böyle birkaç işi var. İnce bağırsağın kalın bağırsağa bağlandığı kısma ne dedim ben? Kör bağırsak. Diğer adıyla çekum. Kör bağırsağın ucundaki parmak şeklindeki çıkıntıya apandis. Apandis iltihaplanmasına apandisit denir. Peki görevlerine bakacak olursam bakalım görevleri neymiş? Su ve bazı iyonların emilimini sağlar. Nedir bu iyonlar? Sodyum, klor, potasyum. Ama burada bir şeye dikkat etmem gerekiyor. Evet, emilim yapıyor ama burada ince bağırsakta olduğu gibi villuslar, mikrovilluslar yok. Dolayısıyla e, villusların olmaması da burada emilim olmadığı anlamına gelmiyor. Villus yok ama emilim, emilim var diyeceğiz kalın bağırsaklarda. Bununla birlikte biliyorsunuz B ve K vitaminini üreten bakterilere uygun ortam sağlanıyor kalın bağırsaklarımızın içerisinde. E, ama bu B ve K vitamini kalın bağırsakta üretilmiyor. Sadece bakterilere uygun ortam sağlanmış oluyor. Dolayısıyla bu vitaminlerin de emilimini yapıyor. Aynı zamanda dışkının geçici süreyle depo edilmesini de sağlamış oluyor diyoruz.
Peki tükürük bezlerine geldiğimiz zaman bizim üç bölgede tükürük bezimiz var. Dil altı, çene altı, kulak altı, kulak arkası olmak üzere üç bölümde tükürük bezlerimiz bulunuyor ve bu tükürük bezlerimizin içerisinde su, iyonlar, mukus, seröz, amilaz gibi maddeler var. Şimdi zaten su mantıken ne yapacak? Besinin nemlenmesini sağlayacak. Buradaki iyonlar da ağzımızın iç tabakasının yani mukoza tabakasının ihtiyacı olan bazı iyonlar var. Dolayısıyla onlar da onu karşılamış oluyorlar. Mukus içerinin nemli kalmasını ve besinlerin daha kolay erimesini sağlıyor. Seröz dediğim şu madde besinlerin kimyasal olarak tadının algılanmasını gerçekleştiriyor. Amilaz diğer adıyla pityalin adındaki e, enzim sayesinde de karbonhidratların kimyasal sindirimini gerçekleştirmiş oluyoruz. Yine tükürük bezlerine baktığımız zaman bunların pH'ının nötr olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla bakteriler lizozim enzimiyle tükürük bezlerinde yok edilmiş oluyorlar. Evet, geldik karaciğer organımıza. Şimdi karaciğer şurada gördüğünüz gibi bir yapıya sahip. Yaklaşık bir buçuk kilogramlık bir ağırlığı var. Şurası karaciğer üstü toplar damarı. Şurası aort atar damarı, kalpten gelen damar. Şurası karaciğer atar damarı. Şu tarafta kapı toplar damarı olarak bilinen damar. Dolayısıyla kapı toplar damarı nereye bağlı? İnce bağırsağa. Karaciğer üstü toplar damarı yine kalbe giden damar. Aort da kalpten gelen damarımız olarak biliniyor. Karaciğer atar damarı da yine kalbe bağlanıyor zaten. Aorta bağlanıyor sonrasında. Karaciğerin hemen altında gördüğünüz gibi şu sarıyla gösterilen bölge safra kesesi. Dolayısıyla karaciğerde üretilen safra, safra kesesinde depolanıyor. O zaman diyorum ki safra, safra kesesinde değil, karaciğerde üretilir. Bunu unutmuyoruz. Ve karaciğerin etrafı glison adındaki bir kapsülle tamamen çevrelenmiştir. Bu kapsül karaciğerin aynı zamanda e, korunmasını da sağlar. Peki bunun görevleri neler? Şimdi biz karaciğerimizde glikojen, adek gibi bazı şeyleri depo ediyoruz. Glikozu glikojen olarak depo ediyoruz. Glikoz nereden geldi? Glikoz benim buradaki e, ince bağırsağa bağlanmış olan kapı toplar damarımdan geliyor. Kan damarlarımın içinde var. Sonrasında ben bu glikozu karaciğerimin içine alıp glikojen şeklinde depo ediyorum. Aynı zamanda biliyorsunuz bazı yağda çözünen vitaminler vardı. A, D, E, K gibi. Bunlar yağda çözünen vitaminleri de biz depo ediyoruz demiştik. Nerede depo ediyorum? Yine karaciğerimin içerisinde yağda çözünen vitaminleri depo etmiş oluyorum. Bununla birlikte şimdi yine şurada gördüğünüz kapı toplar damarından ben neyi alıyorum? Amonyağı alıyorum. Amonyak nerede üreye çevriliyor? Karaciğerde üreye çevriliyor ve karaciğer üstü toplar damarında da üre yoğunluğu giderek artmış oluyor.
Ee, bununla birlikte karaciğer benim karbonhidrat, yağ ve protein metabolizmamı da düzenliyor. Ve aynı zamanda arkadaşlar bu organ sayesinde zehirli olan hidrojen peroksit adında bir e, kimyasal bir madde vardı. Bunu size T Y T'de ben anlatmıştım. Peroksizom organelinde bahsetmiştim. Bu hidrojen peroksidi parçalayan katalaz enzimini de yine karaciğer organımız üretmiş oluyor. Dolayısıyla katalaz enzimiyle bu hidrojen peroksit suya ve oksijene yıkılmış oluyor. İçerdiği Kupfer adındaki hücreler yardımıyla yaşlanmış kan hücrelerini, zarar görmüş hücreleri, bunları da parçalama özelliğine sahip. Aynı zamanda yapısında albümin, globulin, fibrinojen gibi bazı plazma proteinleri bulunuyor. Globulin özellikle kanın ozmotik basıncını dengeliyor. Albümin de hem kanın ozmotik basıncını dengeleme hem de aynı zamanda vücuttaki bazı zararlı maddelerle savaşma gibi bir özelliğe sahip. Fibrinojen de zaten kanın pıhtılaşmasında görevlidir. Yine karaciğer alkolün zararlı etkilerini azaltıyor. Hatta işte siroz hastalığı biliyorsunuz alkolle çok ortaya çıkan bir şey. Yine yağların mekanik sindirimini yapan safrayı da karaciğer üretir. Bunu zaten az önce söyledim. Safrayı safra kesesi değil, karaciğer organımız üretiyor. Peki şimdi az önce bahsettiğim şu damarlara bir daha dikkatli bakacak olursam. Bakalım neymiş? Şimdi karaciğer organıma iki tane gelen damar var. Dolayısıyla kan getiren iki damarımız var. Bu iki damardan bir tanesi aort atar damarı, bir tanesi de kapı toplar damarı. Gördüğünüz gibi aort kolu, bağırsak kolu. Şimdi aort kolu, aort atar damarına bağlı olan kolda ne var? Karaciğer atar damarı. Tamam, şu var yani. İnce bağırsak kolunda ne var? Kapı toplar damarı. Dolayısıyla bağırsak kolundan kapı toplar damarı, aort kolundan karaciğer atar damarını görüyorum. Bir de giden damar var. Burada yine kalbe giden karaciğer üstü toplar damarı olarak ifade edilir. Peki ben bir besin aldığım zaman mesela diyelim ki bir şeyler yedim. Ben bir şeyler yediğim zaman benim karaciğerimde ne oluyor? Nasıl ben glikozu glikojene çeviriyorum? Nerede, kanımda hangi damarda glikoz miktarı artıyor? Hangi damarda glikoz miktarı azalıyor? Şimdi eğer ki ben besin yediysem o zaman nereden gelecek benim glikozum? Buradan gelecek. Besin yersem eğer o zaman ince bağırsak koluna bağlanmış olan kapı toplar damarındaki glikoz miktarı ne olacak? Artacak. Buralardaki glikoz miktarı buna oranla daha az olacak. Hatta en az glikoz miktarı nerede olacak dersem karaciğer üstü toplar damarında. Nerede? Ee, yanlış söyledim. Karaciğer atar damarında. Ne zaman? Ben tok olduğum zaman. Dolayısıyla bakın tok olduğum zaman karaciğerin kan şekerinin düzenlenmesi olayında en çok kapı toplar damarında, sonra karaciğer üstü toplar damarında, en son karaciğer atar damarında glikoz miktarı görülür diyeceğim. Peki ya ben açsam? Aç olduğum zaman da karaciğerim içerisinde ben ne depolamıştım? Glikojen. Bu glikojeni ben neye çeviriyorum?
Glikoza. Nerede? Karaciğer üstü toplar damarında. Dolayısıyla eğer ki açsam en çok burada glikoz miktarı artar. Sonra karaciğer atar damarında, en son kapı toplar damarında. Onu da şu şekilde ifade edebiliriz. Geldik safra kesesinin görevlerine. Şimdi karaciğerin iki tane lobu vardı. Sağ lob, sol lob olmak üzere iki tane lobu bulunuyor. Dolayısıyla karaciğerin sağ lobunun altında bulunan kaslı yapı. Az önce göstermiştim. Yine bir daha göstereyim ben onu size. Şuradan. Bakın karaciğerin hemen şuradaki sağ lobunun altında kalan bu tarafta safra kesesi bulunuyor. Peki kaslı da bir yapı bu. Düz kastan meydana gelen bir yapıya sahip. Dolayısıyla safra kesesi safrayı depo eder. Kolesistokinin adındaki hormonu safra kesesini uyarıp safra koledok kanalı yardımıyla Vater kabarcığına dökülür. Az önce göstermiştim. Yine şöyle tekrardan göstereyim. Safra kesesi, şurası koledok kanalı. Koledok kanalı yardımıyla safra kesesindeki safra Vater kabarcığına dökülür. Hangi hormon yardımıyla? Kolesistokinin hormonu yardımıyla buraya dökülmüş olur diyoruz. Unutmuyoruz, safra sindirim enzimi içermediği için yağların mekanik sindirimini yapar. Dolayısıyla safra kimyasal sindirim yapmaz. Buna özellikle dikkat ediyoruz. Sorularda da gelir. Peki madem kimyasal sindirim yapmıyorsa bu mekanik sindirimi nasıl gerçekleştiriyor derseniz, şurada dikkat ederseniz safranın içinde neler bulunur sorusuna bir cevabımız var. Su ve iyonlar, bilirubin. Bu bilirubin özellikle yağların mekanik sindirimini gerçekleştiren bir şey. Bikarbonat iyonları yine pankreasta da vardı. Kolesterol, yağ asitleri, safra tuzları, bunlar safra içinde bulunan maddeler. Doğrudan bu soruyu da size sorabilir. Dikkat edin. Peki safranın görevleri nelerdir? Şimdi safra arkadaşlar bağırsağımızın kokuşmasını önleyen bir yapıya sahip. Çünkü yağların mekanik sindiriminde yaptığı için aynı zamanda bağırsağımızın kokuşmasını önlüyor. Bağırsağı nötrleştiriyor aynı zamanda. Dediğim gibi yağların mekanik sindirimini yapar. Adein ve yağların sindirim ürünlerinin emilimini kolaylaştırır. Mikropları öldürür, ince bağırsağı nötrleştirir şeklinde görevlerinden bahsedebiliriz. Geldik pankreas organımıza. Şimdi şöyle önce göstereyim. Pankreas şurada gördüğünüz gibi bir yapıya sahip. Şurası, şu ortadan geçen şu şey pankreastaki Wirsung kanalı. Az önce şurada gösterdiğim Wirsung kanalı.
Şöyle pankreasın ortasından geçiyor ve asinar hücreleri buradaki Wirsung kanalı yardımıyla pankreas ürünlerini Vater kabarcığına boşaltıyorlar. Peki zaten safra kesesiyle de bağlantılı olduğunu görüyorsunuz. Şurası Vater kabarcığı dediğim kısım. Buradaki ürünler buraya boşaltılacak. Arkadaşlar az önce söyledim. Yeniden bir daha söylüyorum. Pankreas da bizim karma bezlerimizden bir tanesi. Her geçen organda tüm karma bezleri saydım. Üşenmiyorum, tekrar sayıyorum. dört tane karma beziniz vardı. Mide, ince bağırsak, pankreas, eşeysel bezler. Dolayısıyla bu da karma bir bez olarak bilinir. P H'ı yaklaşık sekiz buçuk dur ve ürettiği sindirim enzimlerini Wirsung kanalı yardımıyla nereye dökecek? İnce bağırsağın Vater kabarcığına dökmüş oluyor. Zaten e, demin de yine anlattım size bunu. Bu sayede mideden gelen asitli kimus ne olmuş oluyor arkadaşlar? Nötrleşmiş oluyor diyoruz. Peki pankreas öz suyumun içerisinde neler bulunuyor? Pankreas öz suyumun içerisinde bikarbonat iyonları, pankreas amilazı, bikarbonat kimusu bazikleştiren zaten e, az önce safrada da vardı. Do- bu dolayısıyla ne yapıyordu? Kokuşmayı önlüyordu. Pankreas amilazı karbonhidratların sindirimini, lipaz yağların, tripsinojen, kimotripsinojen proteinlerin, karboksipeptidaz yine karbonhidratlarla alakalı, e, nükleazlar, D N A, R N A'nın sindirimini, su ve alkali tuzlar da yine pankreasın içerisinde bulunuyor. Peki bu enzim salgılayan kısmı hormonu hangi hormonları salgılıyordu diye sorarsam biliyorsunuz pankreas insülin ve glikagon hormonlarını da salgılıyordu. He ama burada şuna dikkat edeceğim. Enzimleri hangi e, hücrelerle yapıyordu? Asinar hücreleri yardımıyla yapıyordu. Diğerlerini, hormonları Langerhans odacıkları yardımıyla salgılıyordu. Besinlerin kimyasal sindirimine de birazcık giriş yapacak olursak, karbonhidratların sindirimi arkadaşlar ağızda başlar ve ince bağırsakta sonlanır biliyorsunuz. Ağızda glikojen, nişasta ve su amilaz enzimi ile birleşerek maltoz ve dekstrine parçalanır. Dekstrin de bir karbonhidrattır. İkisi de e, disakkarit olarak bilinir. Ardından nereyle devam edecek? İnce bağırsakta devam edecek. İnce bağırsakta maltoz, sükroz, laktoz, dekstrin adındaki karbonhidratlar maltaz, sükraz, laktaz, dekstrinaz adındaki enzimlerle parçalanacak. Dolayısıyla maltozu parçaladığımda iki tane glikoz molekülü elde ediyorum. Sükrozu parçaladığımda glikoz ve fruktoz, laktozu glikoz, galaktoz, dekstrinin sonucunda da n tane, n tane glikoz elde ediyorum. Bunu zaten T Y T'den biliyor olmanız gerekiyor. Daha önce anlatmıştım defalarca kez. Hatta bunların işte size kodlamasını yapmıştım. Burası işte F E S'ten aklınıza gelsin. Hani fruktoz oluyor, sükroz sentezleniyor. F E S diye aklınızda tutun. Gam gam, glikoz, glikoz, maltoz. Glikoz, galaktoz, zaten burada laktoz geçiyor. Dolayısıyla laktozu sentezliyorum diye düşünün demiştim.
Proteinlerin sindirimine geldiğimiz zaman proteinlerin sindirimi midede başlar, ince bağırsakta biter. Zaten tüm hepsinin sindirimini nerede sonlandıracağım? İnce bağırsakta sonlandıracağım. Midede yaptığım işlem şu. İnaktif olan pepsinojeni hidroklorik asitle birleştirip pepsine dönüştürüyorum. Zaten bunu midede ben size anlatmıştım. Dedim ki jen eki geldiği zaman inaktif, in eki geldiği zaman aktif oluyor. Hidroklorik asit bunu aktifleştiriyor. Pepsin enzimi yardımıyla proteinleri polipeptitlere yıkmış oluyorum. Süt çocuklarında süt lap enzimiyle parçalanıyor. Kazein adındaki süt proteinleri oluşuyor. Kazein de pepsinlerle birlikte küçük polipeptitlere ayrışmış oluyor. Tabii şurayı şu an çok bilmenize gerek yok. Sizin için gerekli olan kısmı şu üst taraf. Burayı bilirseniz iyi olur. Şimdi polipeptitleri oluşturdum ya. Bunları daha küçük polipeptitlere yıkacağım. Nerede? İnce bağırsağımın içerisinde. İnce bağırsağıma geldim. Tripsinojen inaktif yine jen eki gelmiş. Enterokinaz adındaki enzimle ince bağırsaktan salgılanıyor. Bu da pankreastan. Bu enzim yardımıyla tripsine dönüştürülüyor. Kimotripsinojen de yine pankreastan salgılanıyordu. Bu tripsinle neye dönüştü? Kimotripsine. Şimdi ben bu ikisini kullanarak midede oluşturduğum polipeptidi daha küçük polipeptitlere ayrıştırıyorum. Ardından bu küçük polipeptitleri de suyla birleştirerek yine ince bağırsakta üretilen erepsin enzimi yardımıyla amino asitlere dönüştürdüm. Kısaca tekrar bakacak olursam proteinlerin sindirimi birazcık daha detaylı çünkü. Ne yaptım ben? Midede proteinleri pepsin enzimiyle birleştirip peptonlara, yani küçük polipeptitlere çevirdim. Şey, polipeptitlere çevirdim. Ardından polipeptitleri de ne yaptım? Tripsin ve kimotripsin enzimiyle küçük polipeptitlere, onu da erepsinle amino asitlere dönüştürdüm. Son olarak yağların sindirimini de anlatıyorum ve bu haftalık dersimizi bitiriyoruz. Şimdi yağların sindirimine baktığımız zaman yağların sindirimi arkadaşlar söyledim az önce, ince bağırsakta başlar, ince bağırsakta biter. Yağları ilk olarak biz safrayla küçük yağ damlacıklarına ayırıyoruz. Bu nasıl bir sindirim? Mekanik. Neden? Çünkü az önce söyledim, e, safra kimyasal sindirim yapmaz. İçerisinde işte su vardı, iyonlar vardı, bilirubin vardı, safra tuzları vardı, kolesterol, yağ asitleri, e, bunun gibi bikarbonat iyonları bulunuyordu. Bunlar yardımıyla da mekanik sindirimini yaptı. Ardından bu yağ damlacıklarını suyla birleştirip lipaz enzimi yardımıyla kimyasal sindirime uğrattım ve üç yağ asidi artı bir gliserole yıkmış oldum. Dolayısıyla yağların sindirimini de tamamladım. Burada dikkat edeceğim şu: yağların yağ damlacıklarına dönüşümü mekanik, az önce söylediğim gibi yağ asidi ve gliserole parçalanması kimyasal sindirimdir. Bu haftalık dersimiz bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere.